İkinci bölümündeyiz. Yanımda Reşit var yine.
Bir saniye ben de videoya giriş yapayım. Merhaba arkadaşlar. Ee, e, yeni bir yeni bir değil de ya.
Şimdi Reşit giriş yapıyor.
Ya seriye devam ediyoruz işte ya.
Yeni Survival videosuna hoş geldiniz.
Uf.
Yeni Survival videosuna hoş geldiniz diyebiliriz.
İlk ya ilk bölümde direkt Diamond bulmuştuk. Ya what the fuck olayı. Anladınız siz.
Evet, ilk bölümde hatırlıyorsanız Diamond bulmuştuk. Aa, gel bir T P O.
Uy.
Ben inek buldum.
Uy. Uy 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 uy.
Ben yemek buldum Reşit. Koyun da buldum.
Babam odayı bastı. <laughs>
Reşit kömür de buldum, inek de e, kömür diyorum. Koyun da buldum, inek de buldum.
Ulan tamam öldür lan öldür sana. Ha, helal olsun sana.
Bayağı bir redstone'um var ya. Şimdi e, bu bölümde düzgün bir ev yapmayı düşünüyoruz değil mi Reşit?
Evet Alper'cim. Ee, ben cam yapacağım abi ya. Ben cam kasacağım. Yani sen kasacaksın sen.
Tamam, sen cam bul.
Cam bulunmaz Alper'cim canım.
E, şey adı neydi lan? Ha, kum.
Sent. Kum.
Sen kum bul.
Ya abi kum candır gerisi heyecandır ya.
Sen kum bul. Ya ben evin dekorasyonuna o kadar önem vermem. Yaparım evi.
Abi ya ilerleyen bölümlerde yaparız ya. Uf salla.
Camı mı?
Hayır. Dekorasyonu.
Ha, bence dekorasyona gerek yok. Ben cam bile koymuyorum. Fikir senden çıktı.
Abi cam cam candır ya.
Cam gereksiz bence ya. Ne yapacaksın camı? Dışarıyı görsen ne olur, görmese olur. Her gün böyle canavarlara iyi geceler mi diyeceğim? İyi geceler canavarlar. İyi geceler.
Gereksiz insan. Amaçsız.
Ben bir sürü et buldum. İnek öldürdüm.
Geçen videoda sıfır kasmaydı, şimdi kasıyor.
Videolar arasında hatta üç saniye olmuş olmasının sence bir değişik şey olabilir mi?
Yani biz videoyu bitirdik, videoya başladık. <laughs>
Reşit diyor ki ilk videoda kasmıyordu, ikinci videoda kasıyor. E, zaten üç saniye araya geçti. Ben videoyu diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın dedim. bir iki üçe kadar saydım, başlattım, merhabalar arkadaşlar diye. üç saniye geçti aradan.
Yine kömür buldum ya. Kömür benim de derdin de senin.
Ya üç saniyede kasmış olabilir yani, çok normal.
Şimdi yine kasmıyor lan, çok güzel lan. Minecraft'ı böyle oynamayı özlemişim.
Tamam. Ben acıktım birazcık. E, yiyorum etlerden.
Ben gerçekten acıktım. Şakala daha yeni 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 yemek dedim.
Oyunda. Oo, oo.
Abi ben çiçek alayım mı? Böyle etrafı süsleriz.
Abi ev için süper bir yer buldum.
Dur T P'leneceğim de çiçek falan alıyorum.
Of.
Dekorasyon için.
İlk şu zırh yapabilirim ben şu anda.
Bana da yap lan. Ben fakir miyim?
Abi deri zırhı o kadar gerekli mi acaba?
Yapma abi ya, demirden yaparız. Salla.
E deri başka bir işe yaramıyor ki zırh dışında. Niye yapmayayım?
Eğer yapılıyor mal. Selam.
Eğer yapılmıyor. Eğer sadece e, dungeonlardan bulunuyor. Bak gel, burası çok güzel.
İnek.
Reşit gel.
İnek. İnek kesemiyorum. La, lag oldu. İnek. Öl.
Reşit gel bir Reşit gel buraya.
İnek. Ha, öldü.
Öldürdün öldürdün gel. Reşit gel buraya. Dur şuradaki etleri alayım.
Tamam. Oğlum bana ver ya. Ben, ben acımdan ölüyorum. Ver bana. Bana.
Al.
Ver. Dur.
Reşit.
Ha.
Gel bir. Gel bir bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Gel.
Korkut. Beni korkutuyorsun zaten. Ne göstereceğim?
Aa, burası çok güzel yapılacak bir yer bak.
Bok gibi. <laughs> Şaka.
Şurası bak tam bak dümdüz. Çok güzel bir yer.
Aynen abi.
Dümdüz bir yer.
Okey. Good. Bende bayağı odun var. Odun değil de şey.
Tamam.
Ee, sen işte sen anla ya.
Bende bir sürü tahta var. Evi ben yaparım.
Bende altmış dört tane var. Sana atayım gel.
Bende iki altmış dörtlük bir otuz sekizlik var.
Gel bana. Gel abi. Gel buraya.
Aa, üç altmış dörtlük bir otuz sekizlik oldu.
Al onu.
Tamam, evi yapıyorum.
Azıcık daha odun kasayım.
Şekli nasıl olsun? Bildiğin kare mi olsun? He?
Oğlum yap işte bir şeyler. Ne yapıyorsan yap işte.
İyi, kare bir şey yapıyorum. Dikdörtgen ya da.
Oğlum time set çekeyim mi? Gebertirim seni.
Hayır hayır hayır.
Niye?
Hayır olmasın. Yapma. Yapma yapma.
Yapayım mı?
Benim günüm var. Günle yat.
Kaç tane yünün var?
üç.
Ben nerede yatacağım?
Birimiz yatacak, diğerimiz oyundan çıkacak. Sabah olunca diğerimiz oyuna girecek. Utku'yla böyle yapıyorduk.
Yok öyle ama ben ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum.
Dur daha ben yatarken bekle, şimdi değil.
Hayır abi ben gitmeyeceğim. E, Gidip koyun bulacağım. Koyun gebereceğim.
Ha, ben de oyundan çıkacağım sonra.
Salak. Ve bir tane daha maden buldum. What the fuck?
Maden mi buldum?
Evet.
Ya öyle daha şimdiden bulduysan çok derine gitmiyordur muhtemelen.
Evin dibinde. Aa Creeper kardeş gel. Gel bili bili be.
Difficulty şu anda normalde.
Gel Creeper. Vur vur vur. Gel gel gel. Skeleton.
Ee, bu seriden ne kadar zevk alıyorsunuz?
Allah öldüm. <laughs>
Bu seriden ne kadar zevk alıyorsunuz bilmiyorum çünkü Reşit'in sesi yok. Hani belki sessiz sadece ben konuşunca zevk almıyor olabilirsiniz ama biz Reşit'le devam ediyoruz. Eğer sesli dinlemek isterseniz Reşit'in kanalının linki açıklamada. Oğlum bir şey açıklıyoruz ya. İnsan gibi davran.
İnsan gibi davran. Tamam bebeğim. Lan F üç hala açık kalmış. Ya of koyun. Ben çıkmak istemiyorum. Hadi lag oldu. Ne yapacak?
Nasıl yani?
Lag oldu hani.
Ben, ben çıkarım.
Tamam sen çık. Ben çıkmam.
Oo, o zombi partisi. Şunu hemen spawn point'ten tamam çektim.
Ölürsen ben sana feci şey yaparım ama. Ha ben ben sana T P oluyorum dur.
Şu kömürleri bir alayım.
Serper neredesin? Ev nerede? Ha, ben şuraya bir kapı yapayım kardeş.
Ben kömür topluyorum daha fazla.
Sen kömür mü topluyorsun? Sağ ol.
Aa, köylü zombi var yakında, demek köy olabilir.
Ne alaka?
Orayı kırma, orayı kırma, ben orayı kırma, orayı kırma.
Abo doğru ya. Ha, ha, hu, hu, zombi parti, party hard, party hard. Zombi
Beni sen beni öldürdün.
yarım canla kurtardım ben. <laughs> Koy oraya. <laughs>
Şuraya kapı için yer bıraktım.
Dur ben crafting table yapayım.
Var bende, var, yapma.
Yaptım bile.
Oğlum üç tane oldu ya.
<laughs> Olsun lan, işe yarar. Bak yeri kaz, dur dur dur.
Oğlum daha yeni mi?
Şekil şükür bir şey yapacağım. Yeri kaz. Üç tane kaz.
Yok şekilli falan bir şey yapma ya.
Hayır şekil şükür yapacağım, ver bana. At bana.
Yapma ya. Al.
Şekil şükür bir şey yapacağım ben.
Kız işidir şekil şükül.
Leaf Gaming kız mı? <laughs> Reklam yapmayalım da. Diğer kanallar kız mı şekil şükür yapan?
Onu yapıyor.
Aa bak çok güzel oldu işte.
Hangi kanal şekil şükül yapıyor ki?
Buraya bir tane daha yaparsak daha şekil şükür olacak ama yapmayacağım. Dur ben. Ha Allah belanı.
Lan. Lan geber. Hı.
Ok, ok versene bana abi ya. Okun varsa. Skeletondan düşmüş. Benim çünkü bol var da. Atsana.
Havaya attım, bana geri geldi. Bak. E, ok, a, ok, ben bir şey denemiştim bir kere Creative'de. Oku aldım, tamam mı? Tam tepeme attım. O gitti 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 geri geldi, kafama düştü.
Ben iki tane kapı yapıyorum.
Ne yapıyorsun? İki kapı zaten.
Tamam yaptım ben. Sekiz tane şey var bende. Hmm, şey. Hmm, neydi o? Yemeğin var mı?
Var. Fırın dur şuraya.
Allah belanı.
Fırını nereye koyalım şekil şüküllü insan?
Böyle kaç tane var?
Bir.
<laughs> Nereden bileyim ben, koymayayım.
Daha yaparım, daha yaparım.
Ha?
Daha yaparım, bol taşımız var.
Bak abi şey yap, tamam mı? Şuraya koy. Bir tane böyle, bir tane böyle. Bir de iki tane, dört tane yap. Tamam mı? Dur kır şunu.
Abi odun bitti. Var mı sende daha?
Var, çok var.
Versene.
Al.
Oğlum bu, bunun aynı renk, bunun aynı renk olmalı.
Tamam al. Ver bana onu.
Çok var dediğin on sekiz tane.
Mal ben Birch vurdu, vurdu, vurdu kırdı. Vurdu gol oldu. Hadi sen çık, çık bakayım, çık bakayım.
Dur.
Ah, dis, ah, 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 disconnector, ah. Abo, golü kırıldı.
Dur oğlum. Ev bir toş değil.
Ah, torçla.
Abi benim sesim yankı yapmaya başladı. Senin videoda duyulur ha. Dur.
Tamam ne yap?
Böyle bir vurma.
Vurma bana. Abi vurma.
Abi gaza geldim, on tane furnace yaptım.
Ver bana onları. Ben şekil şükül yapayım. Ver bana. At bana onları. At bakayım. Gönder. Sallacı. Şimdi. Chest odası yapalım mı aşağı kata?
Hayır, şimdi chest odası falan gerek yok. Daha chest'i bir chest'i dolduracak eşyamız bile yok.
Şuraya da bir tane koy. Şimdi.
Ha bu ne ya?
Şekil şükül. Oğlum bunlar fazla ya, al şunu.
Yok, onları da bir yere koyacağım, o kadar yaptım. Ha şuraya da ikinci kafasını koy. Şuraya.
Ne? Bak buraya da şunu koyalım.
Bit- bitti mi?
Ha aynen.
Aa böyle.
Ha. Oh güzel. Fazla yaptın oğlum, ben ne yapayım, hadi. Ver yap bak.
Yatak, yatak nereye koyalım?
Koy şuraya. Zombi gelmiş dadanıyor. Ne istiyorsun zombi hanım?
Yatak burada Reşit.
Tamam zombiyi kestik.
Yatağın yerine baksana be.
Çık lan şuradan. Çüş! Kır lan onu, o ne?
Hayır yat bir bak bakalım ne olacak.
Bok olacak. Al onu. Abi almışım ben.
Ben de değil.
Üf, koy şuraya işte ya. Oo. Bence abi time set çekelim ya.
Hayır koy onu.
Koyuyorum, koyulmuyor. Hayır koydum.
Ben spawn point çekiyorum, sen yat, ben disconnect oldum.
Monster nearby diyor. Dur.
Öldür.
Oy oy oy. Şimdi gelme. Öl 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 öl. Geber. Gel gel.
Abi iki I P gözükmüyor.
Oh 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 öldü öl öldü. Öldüm lan. Abo öldü. <laughs>
Oğlum sen çık ben yatayım. Disconnect ol.
Tamam. Öldüm lan. Sarper'le server, server yazmıştım şeye. Tamam sana T P yapıyorum.
I P gözükmüyor değil mi? I P gözükmüyor değil mi?
Ha?
I P gözükmüyor değil mi?
Bilmiyorum.
I P gözüküyorsa videoyu bana at, sansürleyeyim ben orayı.
Tamam.
Neyse gel. Gelebilirsin, sabah oldu.
Evet. Hah, geldim. Allah belanı, neredeydin oğlum sen? Ne yapıyorsun? Şimdi bak ben bu crafting table'ları alıyorum, tamam mı? Yerleri zemini şey yap, tahta yapacağız, tamam mı?
Göremiyorum ben seni, neredesin?
Dur vurayım sana.
Ne vuruyor? Ha şimdi gördüm.
<laughs> Ne vuruyor lan oğlum?
Ben kendime yemek pişirdim.
Ha?
Açlığın kaç kutu?
Sıfır. At bana. Ne olur ne olmaz.
Benim iki.
Tamam ye.
Burada var zaten bak, daha yirmi dört tane var. yirmi üç tane.
Ha, tamam.
yirmi dörtmüş.
Ben ay ok, ok attım yanlışlıkla ya.
Benim de yayım var bak.
<laughs>
Ama okum yok.
Ee, bende de yok. Vardı da boş yere harcadım.
Tavuk var. Tavuk var, çubuk var, flint var, var. Ben kendime ok yapacağım.
Nasıl? Tavukla mı?
Tavuktan tüy çıkıyor ya, ok tüyle yapılıyor. Bir de flintle. Yok, gravel'la. Şu çıkan şey neydi lan içinden?
Flint.
Yok. Evet, flintle. Flintle. Koy onu.
Ben alacağım Flint'i. Ben belki şey yapacağım. Ben kendime flint and steel yapacağım şu iron'ları.
Yapma yapma, şimdi gerek yok flint steel. Boş yere.
Iron'ları ben şey yapıyorum, ısıtıyorum. Tam dur koyayım.
Kaç iron var ki? sekiz mi? Bende de on var.
At, kır. Vur, kır, parçala, bu maçı kazan.
Abi çıkmıyor ya.
Hi. Çıkmadı.
Sen çıkarmayı dene. Olmazsa bir kürek yaparız. Belki sadece kürekle çıkıyordur.
Ne alaka? Aa çıktı. Ah. Al sen.
Okun var mı senin?
Yok.
Ben kendime yapıyorum.
Aa varmış bir tane. İyi.
Bakayım kaç tane çıkıyor okun. Fazla çıkması lazım.
Çıkıyorsa bana da ver. Ver.
Dur bakayım.
Ela vela el vela. Ela.
Dört tane çıkıyor. İki tane sana vereceğim.
Tamam at. Ben okta iyiyim zaten. Al, ver.
Ben de yiyeyim.
Üç tane ha, tamam benim zaten.
Bir tane daha flint olursa dört tane daha ok yapabilirim.
Ben iron'ları alıyorum. Kendime bir tane şey yapayım.
Hayır, iron'ları bir şey yapma.
Bir şey yapmayacağım mal.
Çek.
Ç- chest yapıp içine koyacağım.
Dur ben yapıyorum.
Ben yapacağım ya. Bana ne ya?
Yap iki tane chest. İki tane yap.
Chest nasıl yapılıyor? <laughs> Biliyorum lan biliyorum.
Chest yapmayı bilmiyor musun?
Salak mısın?
Dur ben şu odunları.
Kanka çevirmiş olmuş.
Utku mu?
Aha. Sen kankisin o kanka. <laughs> Çok saçma değil mi?
Tamam.
Aa yaptım iki tane. Oh.
Tamam, geriye kalan e, etleri de sen al.
Vallahi ben şu rose
Bak bak C T R L space sol tık yaparsan envanterindeki bir eşyaya dene.
Ne?
C T R L'ye basılı kal bir.
Evet.
Space'e basılı kal.
Evet.
Envanterindeki bir eşyaya sol tıkla.
Tıkladım.
Bütün eş envanterindeki eşyalar buraya geçmeli.
Hayır.
Bak böyle bak bak chest'i görüyor musun?
Hayır.
İçine bak, içine chest'in.
Evet.
Görüyor musun?
Hayır.
Neyse boş ver.
Tamam hadi kapat. Ha. Utku'yu da çağıralım mı? Gelsin mi?
Yok şimdi bu videoyu bitirelim ararız.
O, sonra beraber çekeriz ondan sonra.
Dur ben şu... Aa, zırh yapıyorum ikimize de.
Tamam yap. Bende de iron var, yapayım mı?
Iron değil, deriyle yapıyorum.
Ha. Ya niye dedi ya? Vallahi.
Iron'ları kullanmayacağız şimdi, iron'lar çok lazım.
Dur lan ben chest'e atayım iron'ları. on tane varmış.
Al. İkimize de çok gerekli bir şey yaptım bak. Al. Pijama giymiş gibi oluyor değil mi?
Ne yazık ki.
Pijama.
Salak. Hah, iyi.
Pantolonsuz kalmayalım.
Ben şimdi kum aramaya gidiyorum ve evinin orada creeper var. Abo creeper.
Sakın patlamasın, şey yok.
Yok ben getiriyorum. Ge- kendime çekiyorum onu. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel.
Nasıl, nasıl çekildiğini biliyor musun?
Erkek sen gel lan. Erkek ha?
Game rule. Ben yazıyorum. Mod.
Ben yaptım ya kendime.
Griefing. O kendi olmuyor ki.
Oy! Patladı.
Tamam, patla, artık patlayınca bir şey kırmayacak.
Aa.
Aa, şuradaki ben inekleri öldüreyim.
Ama bu hile. Dur lan ben ben inek öldüreceğim. Iron kılıç yapalım mı ikimize de? Iron'umuz var.
Iron kullanmayacağız şimdi oğlum.
Niye niye? Diamond bulduk. Ne diyorsun sen?
E, diamond bulduk da daha diamond kazma yapamayız, olmaz.
Oy kastı. Oy kastı. Oy kastı. Kastı kastı. Ya dur ben ineklere dalacağım.
Kaç? Utku bir şey yazdı.
Ne yazdı?
Of, bir şeyler yazıyor.
Ne yazıyor?
Of of Utku. Utku çıldırdı. Ee, Reşit ben videoyu bitireceğim abi.
Tamam.
Ee, bekle evin içinde bitireyim.
Bay bay.
Evin içinde bitireceğim.
Tamam. İlk ben bitireyim.
Sen bitir istediğin yanda.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.